Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Samsun Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi hakkında kanuna muhalefet, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, suç değerlerinin aklanması ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik Samsun merkezli İstanbul, İzmir, Balıkesir, Sinop, Amasya, Kayseri ve Bursa illerinde düzenlenen Sibergöz-21 adı verilen yasa dışı bahis operasyonunda 66 kişi gözaltına alındı. Salı sabahı düzenlenen eş zamanlı operasyonda gözaltına alınan 66 kişiden 28'inin Samsun Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ndeki sorguları tamamlandı. Aralarında kadınların da bulunduğu 28 şüpheli bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Gözaltına alınan 38 şüphelinin ise polisteki sorgusunun devam ettiği öğrenildi.